Magazin My kanalına hoş geldiniz. Bu videoda son günlerin en çok konuşulan, sosyal medyada gündemden düşmeyen ve reytinglerde zirveye oturan diziye göz atıyoruz. Eşref Rüya. Başrollerinde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in yer aldığı bu yapım, Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başladığı andan itibaren herkesin ilgisini çekti. Peki bu diziyi bu kadar özel kılan ne? Neden herkes Eşref Rüya'yı konuşuyor? Hadi birlikte detaylara inelim. Eşref Rüya, klasik bir aşk hikayesinin çok ötesinde. Dizinin merkezinde, yeraltı dünyasında büyümüş ama geçmişiyle hesaplaşmaya çalışan Eşref ve hayallerinin peşinden koşan genç bir müzisyen olan Nisan var. İkisi bambaşka dünyalardan gelen iki karakter. Eşref, karanlık bir geçmişe sahip, tehlikeli ama derin bir adam. Nisan ise tutkulu, güçlü ve özgürlüğüne düşkün bir kadın. Bu ikilinin yolları, kaderin oyunuyla kesişiyor. Ve hikaye, aşk, suç, sadakat, ihanet ve intikam temaları etrafında örülüyor. Bölümler ilerledikçe her karakterin geçmişi ortaya çıkıyor ve seyirciyi sürekli diken üstünde tutan ters köşelerle dolu bir anlatım izliyoruz. Başrolde, uzun süredir ekranlardan uzak kalan Çağatay Ulusoy yer alıyor. İçeride ve Terzi gibi yapımlarla oyunculuğunu kanıtlayan Ulusoy, bu kez hem duygusal hem sert bir karakter olan Eşref'e hayat veriyor. Demet Özdemir ise Nisan karakterinde adeta parlıyor. Dizide seslendirdiği müziklerle de gündeme gelen Özdemir, oyunculuğunun yanında şarkıcılığıyla da dikkat çekiyor. Ayrıca dizide Aytaç Uşun, Fırat Tanış, Deniz Hamzaoğlu gibi güçlü yan karakterler de yer alıyor. Bu isimlerin her biri hikayeye derinlik ve gerçekçilik katıyor. Dizi yayınlanır yayınlanmaz hem sosyal medya hem de forumlar resmen kaynadı. Twitter'da diyez işareti Eşref Rüya etiketiyle binlerce paylaşım yapıldı. Reddit'te dizinin bölümleri hakkında detaylı analizler yazıldı. İzleyicilerin çoğu, dizinin sinematografisini, müziklerini ve oyunculuklarını çok beğenmiş durumda. Özellikle üçüncü ve dördüncü bölümlerdeki büyük ters köşeler sosyal medyada gündem oldu. Bazı kullanıcılar dizinin Netflix'e kalitesinde olduğunu bile söylüyor. Reytinglerde ise A B ve A B bir kategorilerinde haftanın en çok izlenen dizisi olmayı başardı. Diziyi diğer yapımlardan ayıran bir başka unsur da müzikleri. Demet Özdemir'in canlandırdığı Nisan karakteri, sahne performanslarıyla dizideki duyguyu doğrudan izleyiciye geçiriyor. Sen Benim Şarkılarımsın adlı parça YouTube'da kısa sürede milyonlarca kez izlendi. Dizinin orijinal müzikleri ise Spotify ve Apple Music listelerine bile girdi.
Ayrıca görsel yönetmenlik, mekan seçimi, kamera açıları ve kostümlerde dizinin ne kadar titizlikle hazırlandığını gösteriyor.
Peki bu dizi neden bu kadar tuttu? Onay işareti birincisi, güçlü bir hikaye ve sağlam karakter gelişimi. Onay işareti ikincisi, Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir gibi yüksek takipçili ve yetenekli oyuncular. Onay işareti üçüncüsü, modern, sinematik anlatım dili. Hem klasik Türk dizisi unsurlarını barındırıyor, hem de uluslararası kaliteye sahip görsel bir atmosfer sunuyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eşref mi daha etkileyici, yoksa Nisan mı? Dizi size ne hissettirdi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Magazin May'dan sevgilerle.